Selam, ben P Y Z. Bugün sizlerle birlikte ee, gördüğünüz gibi ee, zor Brawl Stars quizleri çözüyoruz. Hadi başlayalım hiç uzatmadan. Kaç tane çözebileceğim, kaç tane çözemeyeceğim acaba? Ee, ve Rumble Stars'ta şey oldu, bir kötü yan oldu. En son attığım videoya ee, bakabilirsiniz. Gerçi bu değil, ee, bir önceki. Hadi bak, başlayacak herhalde. Ha, bu ne? Yaşlı dede, bavul, şey, yeni gelen Mike kostümü, adını unuttum şimdi. Hatta Brawl Pass'ta vardı. elli tane quiz var. Hadi bakalım, değil mi? Doğru bilmiş olmam lazım. Aynen doğru bildim. Tavşan yıldırım. Hmm, ne olabilir? Bu arada arkadaşlar kaç tane bildiğiniz, kaç tane bilmediğiniz yazın. Tavşan yıldırım. Penny olabilir mi? Sanmıyorum. Tavşan bulamadım ya ama Penny diyorum. Penny'nin e, tavşan kostümü diyorum. Sanmıyorum o çıkacak yıldırım. Max mi? Yok, Max değil. Aa! Mantıklı. Kurbağa mantar. Şey, e, Carl'ın bir tane kostümü, hatırlamıyorum yine adını. Kostümlerin adlarını pek hatırlamam. Ama onun gibi düş, o, odur yani herhalde. Aynen doğru bildim. Bunu demiştim. Şey, e, Gale'ın ikinci kostümü, yine adını unuttum. Brawl Pass'tan çıkan kostüm işte. Hadi bakalım bunu da geçelim dedim. Şey, King Lou. Hiç durdurmaya da gerek yok. King Lou. Kral ve kar topu yani. Demiştim. Ee, Robo Mike. Ro Romo mu? Robo Mike. Çok kolay. Mike'ı ana reklam <laughs> girdi lan. Brawl Stars quizinde Brawl Stars reklamı girdi. Ne alaka lan? Neyse. Devam ediyoruz. Aa! Ne alaka? Bir dakika ya. Ama ne alaka? Çok saçma. Ne alaka? Mike'ın tepesinde, Robo Mike'ın tepesinde civciv var. Civciv sürüyor Robo Mike ve robot. Yani Robo Mike olması lazım bunun. Ne alaka ya Selin hani? Çok saçma. Şey, Piper'ın yeni kostümü Choco Piper.
Hadi geç bunu da. Çok kolaydı bu da. En sonunda videonun sonunda bakacağım ben zaten kaç tane bildim kaç tane bilemedim. Deniz adamı, tek göz, robot. Tek gözlü robot ama suda giden bir şey. Tek gözlü robot ama suda giden, yani suyla ilgili bir şey. Allah Allah, bak bu çok zormuş. Bak bu gerçekten zor. Bilemedim bunu. Tahmin bile edemiyorum. Aa, muhafız Rico. Öküz bul. Şey, öküz bul mu? Niye öyle dedim lan? Bul işte. Ama sporcu bul kırmızı renk. Yani kırmızı renkli sporcu bul. Mavi renkli değil. Mavi renkli olan herhalde şey olunuyordu. Aynen dediğim gibi. Roket. Şapka. Erkek. Şapka katı. Şey yok. Brock'un bir tane kostümü. O kesin hangi kostümü bilmiyorum. Tekli Brock mu acaba? Tekli Brock diyorum ya. Aa, bildim lan. Çünkü tek e, dans eden şey o. Ee, tek dans eden hmm, Brock o olduğu için o dedim. Bu arada bu sesli müzik sesi açmam lazım burada. Nani? Demiştim.
Time to hibernate.
Amber.
Fuego! I will re-ember you. Ouch!
Zaten Amber dedi.
You wanna play
Dedim de bunun niye meşalesi yanmıyor?
Let's go. Gotta get that loot.
Brock.
Let's do this.
Evet arkadaşlar, yayına başladık.
Lan bir reklam girmesin ya.
Gece beşte başlayacağım demiştim. Şu an Nimo T V'de yayındayız.
Allah Allah.
Sizleri
Bir bitmez reklam.
Time to move to the boombox groove.
Brock demiştim zaten.
It's go time. It's time to level up.
Demiştim.
I see you!
Colette.
Look, my favorite brawler! Brawl Stars forever! I've gotta chase you, and I've gotta find you. You can't get away from me!
Come to mama.
Pam.
Don't be crying. Nothing to salvage. Not tough enough. You got scrap.
That's so awesome!
Surge.
You got Juiced. Juicy.
Bu sesliler çok kolay ya. Bunları ben bile biliyorum.
You got served. Surge and destroy. Surge for the win.
Let's go explore.
B.
Let's see what's buzzing. What a fascinating biosphere. Be cool. So many specimens to discover.
Slow and steady wins the race.
Gale.
<laughs> No rest for the wicked. <laughs> I'm a comin', I'm a comin'. Off I go. I'm ready to serve.
Dur bir dakika.
Another round. Ready for another?
Ya bak adını unuttum. Biliyorum aslında bunu. Barley'di herhalde ya. Aynen Barley'di.
New customers. Oops, my bad. Whoopsie. Awfully sorry.
Aynen Barley, Barley. Kesin Barley.
A little.
Aynen düşündüğüm gibiymiş.
Don't mess with the bull. Yo,
Yok şey Shelly. Shelly bu. Tabii ki de bu lan. Çok kolay.
I'm in charge. You wanna brawl? And stay down. <laughs> Yeah, that'll teach you. Ah.
Böyle e, öküz gibi bağıran başka bul mu var? Ha tamam, sesi gene, gene kısabiliriz. Artık başkalarına geçtik. Yay, e, şey bo. Bu kolaydı. Kolaydan başladı büyük ihtimal. elli tane quiz çözüyorum be. Düşündüğüm gibi şey Mortis kolay. Çok kolay hem de. Biraz zorla, zorlar inşallah. Piper. Küçük bir düşündüm ama yine kolay. Piper bu da. Geç böyle. Geçelim bunu da. Şey Lou, Gale. Yok Gale, Gale, Gale kartopu fırlatıyor çünkü. Aynen dedim. Ateş şey e, Amber. Geçelim bunu da. Dedim. Bıçak? Bıçak mı? Bıçak kullanan brawler mı var? Bir dakika ya.
Bıçak kullanan brawler mı var ya? Allah Allah, dur bir dakika. Bulamadım. Ha, Crow. Bu da Poco bu arada. Bıçak fırlatıyor ya Crow. Geç hançer fırlatıyor Crow ama hançer olmadığı için e, bıçak koymuşlar. Bu da Poco zaten demiştim. Kazma. Dur bir dakika. Kazma. Şey Carl. Tamam tamam Carl. Kolay bu da. Geç kolay değil de biraz zor oldu. Sonradan aklıma geldi. Şey çok kolay. Ya bunu bilemeyen bir daha Brawl Stars oynamasın. Artık çıkma be. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Dynamike. Bunu bilemeyen zaten Brawl Stars'tan direkt silsin. Şey bu bu arada şey de ee, şey adını unuttum bak, Colette de ee, şey çık yani silmesin daha iyi, oyuna yeni başlayan varsa yanlış anlamasın. Oyuna yeni başlayanlar da bilmez de. Yani Mike aldıktan sonra bilmeyen artık oyunu silsin yani. Demiştim. Oo çok zor. Şey Brock'un aksesuarı, ikinci aksesuarı. Zıplatan değil, roket bağları değildi herhalde. Yani adını unuttum şimdi ya. Aynen Brock demiştim. Ben zaten ee, şey Sprout'un bu yüzde yüz Sprout. Sprout duvarını koyduktan sonra bir daha alma aksesuarı ultisini doldurup. Aynen demiştim. Max'in Max'in ikinci aksesuarı yeni gelen ışınlanma koyuyorsun, bir süre sonra ışınlanıyor. Aynen doğru bildim bunu da. Bulun. Bak kolay aksesuarlar sormuş çünkü daha yeni gelenler bunlar. Bu da bunun ikinci aksesuarı. Cam basan değil. Bu Dynamike olması lazım çünkü dinamit var yani. Başka bir şey olmaz. Büyük ihtimal bir veya ikinci yani. Çünkü zaten e, birinci ve ikinci falan demiyor. Bir yeter ki diyor. Bir. Yüzde yüz bir. Yuvarlak, yuvarlağından anladım. Bir değilse ben daha bir şey bilmiyorum. Bir de bir değilmiş, yanarım. Ya bir demiştim ama. Dedim. Ee, şey Amber'ın aksesuarı. Adını unuttum aksesuarın ama e, Amber'ın olduğunu biliyorum. Ateşten belli zaten.
Geçelim öbürüne. Carl. Carl'ın yeni gelen aksesuar. Kazmasını attığı yere doğru ilerliyor. Güzel bir aksesuar. Savaş topunda çok iyi iş yapıyor. Şey, Nita'nın Nita'nın e, ayısında kalkan basma aksesuarı. Ayısında kalkan bastı aksesuar. Hangi aksesuar olduğunu da biliyorum ya. Şey, Jessie. Jessie'nin bir şeydi ya. Adını unuttum ama. Ee, böyle şey quizler sevilirse e, devamı gelir bu arada, haberiniz olsun. He, kıyafet. Nani'nin. E, bunlar çok kolay. Ya, zaten bunların hepsini bilemeyen Brawl Stars'ı silsin yeni başlayanlar dışında. He, tamam. Ben şimdi çözdüm. Ne kadara satıldıkları. Tamam, ben onu saymam. Ben olduğunu bilmiyordum. Tamam, şimdi başlayalım. beş yüz yıldız puanı, yıldız puanıydı herhalde değil mi o ya? Aynen. Yanlış söylemiyorum adını, yıldız puanı. Aynen, yıldız puanıydı ya. Aynen. Ee, otuz taş olması lazım. Ha, otuz taş ya. Geçelim bunu da. otuz gem doğru. Aa, bilmiyorum ki. Hiç markette denk gelmedim. yüz ellidir ya. yüz elli mi desem bilmiyorum. yüz elli ya hadi. Bilemesem de ne olur yani. Alt tarafı ee, yüz elli yani değil mi? Aynen, doğru bildim zaten. Choco Piper daha oyuna gelmedi. Nereden bilelim? Bak bunu bilmemiz imkansız. yüz elli diyeyim yani. Çünkü zaten bil-, bilmemiz imkansız. Yani zaten bunu bilmek imkansız. Daha çünkü e, oyuna gelmedi. Bu bedava. Bedava yani. Bunun cevabı çok kolay. Free bu. Bedava verildi. Geç bunu da. Free. Kocaman yaz. yüz elli. üç yüz. üç yüz. üç yüz. Ne yüz ellisi? Bir de üç yüz taş vardı değil mi? Unuttum ben üç yüz taşa satılan kostümleri. üç yüz taş bu. Aynen. Bu on bin altın aynen. Çünkü gümüş bu. on bin altın. on bin coin İngilizce olarak ve son iki soru kaldı. on k coin aynen. yüz elli taştır ya herhalde. Yani seksen taş olacak hali yok. üç yüz taşa da bu satılmaz. yüz elli taş ya. Aynen.
otuz taş bende var hatta. Ve bu da son soru zaten. Değil mi? Yani son soru olması lazım. Bakalım. Aynen öyle, son soru. Yok, son soru değil mi? Son soru mu? Aynen, son soruymuş. Ee, daha çok böyle ee, şey gelmesini istiyorsanız quizler. Ee, bir sonrakinde de iki tane quiz izleyeceğim. Bir tanesi şu olsun. Hatta dur dakika, ben bunu izlenenlere kaydedeyim. Ee, şöyle, gerçi şu reklam geçmesi lazım kaydetmek için bildiğim kadarıyla. Tamam. Şunu izlenmeyenlere mi kaydet? Bir yere kaydediyorduk işte. Kaydedelim hemen oraya. Hazır dursun, bunu izlerim. Ee, kalite bildir diyor da. Nasıl kaydedeceğim bunu ya? Bir yerden kaydediyorduk ama. Neyse, bunu izleriz ee, bir sonraki videoda. Ee, bir sonraki videoda ee, şey bunu izleyeceğiz. Hatta e, altı bir tane daha izleriz. Biz konuşamadım. Ee, iki tane quiz izleriz hatta ee, bir sonraki videoda. Ne izleriz ben de bilmiyorum ama. Ee, şimdi ben e, kaç tane doğru bildim, kaç tane doğru bilmedim ona bakayım. Evet arkadaşlar, e, videoyu baştan sona bir daha izledim. Toplamda altı tane bilememişim. Eee Choco Piper'la e, Selina'yı de saydım. Biliyorsunuz Selina'nın şeydi. E, Selina'nın ben kostümün hangi karaktere ait olduğunu sanmıştım ama bilemedim, saydım. Parasıymış. Çünkü pek yazıya bakamadım. Choco Piper'da da e, oyuna gelmediği için e, ne kadar elmas olduğunu bilmemiştim. Bilememiştim. seksen taştı. Ben yüz elli taş beklerdim. Nereden öğrendiniz? Çok merak ediyorum. Daha oyuna gelmedi. Gelmediği halde. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha çok quiz videoları istiyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.